Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir eşleşme gerçekleşecek. Duman ve Asya dişimiz eşleşmek için kafese aldık. E, çünkü dişimizin şu anda tam e, kızanı başlamış durumda. O yüzden ikisini kafesteki bölmemize aldık. İnşallah bu eşleşmede çok güzel yavrular elde edeceğiz. Çünkü dişimizi görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten çok kalın ve iri bir köpek. Hemen hemen dumanla arasında beş altı santim fark var. Dumanın tam boyuna posuna uygun bir dişi. Kendisi gerçekten çok da güzel bir kafa yapısına sahip. Zaten dişleri mişleri de bayağı bir güzel. Ama yaşlı olduğu için kırılmışlar biraz. Orada da sarı oğlumuz var. Sarı tek kafesinde artık. Onu orada kuvvetli bakım aldı. İnşallah yakın bir zamanda kendini tamamen toplar. Ve onu eşleriz. Onun yavrularını alırız arkadaşlar. Hayır, yapma. Arkadaşlar dişi biraz kendini e, sert tepkiler gösterip duman uzaklaştırıyor. Yani demek ki daha henüz tam şey olmamış. Ee, hazır olmamış. Bakın arkadaşlar, sarı da burada dumana kafa tutuyor yani, daha artık sesi de çıkmadığı halde sesi çıkmıyor ama görüyorsunuz arkadaşlar, gene o halde bile dumana kafa tutuyor. Çünkü gerçekten çok güzel bir saf. Dişi için muhtemelen üstünlük sağlamaya çalışıyorlar. İnşallah onunla da eşleyeceğiz. Çünkü ayka dişimiz var biliyorsunuz arkadaşlar. Tamam, sus, sus duman. Tamam. İleride ayka dişimiz var biliyorsunuz. Ayka'yı zaten onunla eşlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Tamam değil mi? Tamam. Tamam. Dur. Tamam. Şerkan.
Arkadaşlar biz gidelim çiftliğimizde. Yeni bir köpeğimiz geldi. Onu size göstereceğim. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, çiftliğimize geldik. Ayka hemen bizi zaten karşılıyor giriş kısmında. Aykamız gördüğünüz gibi zaten bayağı bir kilo almaya başladı. Ee, yakında muhtemelen kızan belirtilerini de gösterecektir. Kızan belirtilerini gösterdikten sonra Ayka'yı Şerkan'la eşlemeyi düşünüyorum. Şerkan da o zamana kadar zaten kesinlikle kendini çok iyi toplayacaktır. Çünkü çoktandır dişilerden ayrı tutuyorum onu. İnşallah bundan sonra daha iyi olup bize Ayka'yla çok güzel yavrular verecektir. Dur. Dur Ayka. Ayka dur. Arkadaşlar dişilerimiz uzun süredir içerideydiler. E, onları bugün dışarı çıkardım ve gördüğü her şeye saldırıyorlar. Kızım Şila. Arkadaşlar Şila ile Maria ikilisi yine her zamanki gibi çok atik ve çok çevikler. Arkadaşlar burada da prenses dişimiz var. Prenses yakın bir hafta öncesinden filan kızan belirtisi gösterdi. Ama onu eşlemedim arkadaşlar. Çünkü kendisi daha şu anda çok küçük. Daha fazla da gelişecektir kesinlikle. Yani buna da inanıyorum. Çünkü kendisi çok güzel ve çok uzun bir köpek. İnşallah ileride bunu da dumanla işleyeceğiz. Arkadaşlar gelelim kıs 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 kıs. Yeni köpeğimizin yanına. Arkadaşlar yeni köpeğimiz efsane Çapar. Bunun da zaten gel Çapo gel. Çık çık çık. Çapo. Arkadaşlar çapar cinsi biliyorsunuz. Yani bu kalitede böylesi çok fazla bulunmuyor. Kendisi daha henüz bir buçuk yaşında. Çapar. İsmi de Çapo arkadaşlar. Çapo çok güzel bir çapar örneği. Daha henüz bir buçuk yaşına yeni girdi. Kendisi çok da atik ve çevik bir köpek. Şöyle size dişlerini gösterebilirsem. O da durmuyor. Dur bakayım. Dur. Dur. Maalesef dişlerini gösteremiyorum.
Çabuk. Kendisi zaten Maria gibi çok atletik. Çok şey. Yani tam dağa gidecek bir köpek. Bak. Çabuk. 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 Çabuk tut. Çabuk. Gel gel gel. Çabuk. Gel gel bak gel. Gel bak. Ya bir türlü şu. Kendisi fizik, kuyruk, bacak yapısı ve arka ayakları, kafa yapısı olarak çok güzel ve çok kaliteli. Boyu posu da çok iyi. Yaklaşık seksen üç seksen dört santim falan boyu var. Yani daha şimdi biraz daha kalınlaştıktan sonra tabii ki daha güzel ve daha iri görünecektir. Çabuk. Çabuk. Arkadaşlar çaparımıza maşallah yazmayı unutmayın. Ve çapar için de yorumlarınızı bekliyorum sizden. Çünkü gerçekten çok güzel ve çok atik bir köpek. Yani bunlar daha da Maria, Prenses ve Şenay'la çok güzel dörtlü olacaklar. Hayır, dur. Çünkü çok atletik ve çevik. Arkadaşlar bir o kadar da güçlü. Çok da dövüşken bir şey. Çünkü ilk geldiği zaman dumana bile kafa tuttu. Çabuk. Arkadaşlar size son olarak şeyi göstermek istiyorum. Ayaz'ı. Ayaz'ı arka tarafa aldım. Arkadaşlar Ayaz son zamanlarda bayağı bir kalınlaştı. Kendini bayağı bir yani kalınlaşıp kart köpekler gibi gelişimine verdi. Dişlerini falan da görüyorsunuz. Ayaz. Arkadaşlar Ayaz da çok sert. Ayaz'ı <coughs> bazen gezdiriyorum. Gidip çapara bile kafa tutuyor. Yani çok cesur.
Ayaz. Dur bakayım seni bir çözüm Ayaz. Hadi Ayaz. Bakın arkadaşlar. Ayaz'ın fiziğini Aykan'ın yanında daha iyi görebilirsiniz. Gel. Ayaz. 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 Gel. Ayaz. Gel. Arkadaşlar Ayaz prensesten ve diğerlerinden küçük. Kendisi Karaca'yla hemen hemen yaşıt. Karaca'dan tabii ki e, bir ay falan büyük kendisi. Arkadaşlar bakın şimdi karşı karşıya geldiler. Ama kendisi zaten bayağı bir alışmış durumda ona. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum size. Sağlıcakla kalın.